Şimdi ben burası bütün o etrafı, o sarı yumurtanın etrafının tamamına güzelce bakın taş gibi oldu. İyice elyaflarını doldurdum. Şimdi dursun. Halkamızın etrafını örelim. Bunun için yirmi altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane zincir çektim. Sonrasında son çektiğim zincire değil, ondan bir öncekine sık iğne yapıyorum. Sadece bunların tek kanatlarını alıyorum. Sıramın sonuna kadar zincirlere bu şekilde sık iğne yapıyorum. Ben örerken şu ipini de içine alıyorum. Şöyle almayabilirsiniz. Hani yok etmek için. Bu da burada dursun. Böyle örerken içinde kalıyor. Yok etmesi, hani içine vermesi daha kolay oluyor. Yoksa ördükten sonra da verebilirsiniz. Şimdi sonuna kadar, zincirimin sonuna kadar devam ediyorum. Toplam yirmi beş sık iğne olacak. Eğer halkanızın çapı bundan büyükse e, o zaman biraz daha artırabilirsiniz. otuz tane yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz aslında. Ben şimdi tam böyle yarılaması için e, yirmi beş zincir bunun tam yarısına kadar geliyor. Eğer isterseniz otuz yaparsınız. Halkanız büyükse yine, yine aynı şey olur. Ve ben sonuncuya da batmak istiyorum. Bakın sonuna kadar sık iğne yaptım. Şimdi geri dönüyorum. İki tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. İkili trabzan yapacağız. Bunun için sık iğnemin üzerine batıp tekrar tığımı doluyorum. İkisini bir, yani şu iki taneyi bir çekeceğim. Sonra da bu ikiyi çekeceğim. Tekrar tığın başını doluyorum. Bir sonrakine geçtim. İkisini bir, ikisini bir. Tekrar tığın başını doladım. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekilde sıramın sonuna kadar ikili trabzan yapacağım.
Bazen katlı geliyor. Bu şekilde. Şimdi sıramızın sonuna kadar yapalım. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Şimdi geldim. Geri dönüyorum. Bu sırada yine sık iğne yapıyoruz. Zincir çekmiyorum ben. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar sık iğne yapalım. Üçüncü sıramın sonuna geldim. Sık iğne yaptım. Birinci sırada, ikinci sırada ikili trabzan, üçüncü sırada yine sık iğne yaptım. Geri dönüyorum. Dördüncü sırada yine iki tane zincir çekiyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde e, bu sıramızı tamamlayalım. Sonraki sıra yine sık iğne yapacağız. Şimdi ikili trabzan olarak tamamlayalım. Sonraki sıra yine sık iğne. Şimdi ben sıramın sonuna geldim. Sık iğne yaptım. İkili trabzan, sık iğne, ikili trabzan, sık iğne. Şimdi şöyle etrafına bakın doladığım zaman çok güzel geliyor ve elim benim sıkı. Burada şey de çok önemli. Eğer eliniz biraz daha bolsa şu son yaptığım sık iğneyi yapmayın ve orada, çünkü şunun kavrayıp tam tutması, sıkı tutması çok önemli. Eliniz e, bolsa bir önceki sırada bırakın ya da sizin halkınız daha kalınsa bir sıra daha sık iğne ya da ikili trabzan, şurayı kavradığınızda aradaki boşluk mesafe ne kadarsa, ama buna göre mesela şu kadar bir mesafe mi kaldı, buna ikili trabzan yapmayın, sık iğne yapın. Çünkü şöyle gerdirerek dike, dikeceğiz dikerken, bu da sıkı olması bunun böyle fırt fırt kaymaması için sebep bu. Şimdi sonuna geldim. Ben bunu birazcık büyük keseceğim. Ortalama yirmi otuz santim civarı ip bırakarak kesiyorum. Çünkü bu iple aynı kendi ipiyle dikeceğim. Sonuna bir tane zincir çektim ve bunu çekiyorum. Şimdi kalın bir iğne aldım. Ben böyle ucu biraz daha küt, bunları rahat dikiyorum. Bu yamuk iğnem. Fark etmez yönü. Şöyle sarıp Bir buradaydı zaten. Bir tane buradan alıyorum. Dediğim gibi arada mesafe olması iyi. Bunu dikerken böyle gerdireceğiz ipimizi ki sıkı olsun. Bir tane buradan, bir tane karşı taraftan alıyorum. Bu şekilde bakın gayet güzel düşüyor. Daha yapmayacağım onu. <laughs> Orası biraz bol bırakarak sonunda hepsini çekerim dedim. Gıcırdadı. Şu an tüylerim diken diken oldu. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi sonuna kadar bunu dikelim. Sonuna geldim. Şimdi burayı birkaç tane daha yapacağım. Aynı yere bir tane daha dikeyim. Ve tamamdır. Şimdi biraz uzun keseceğim. Ben çünkü iğneyle çok bağlayamıyorum. Orayı düğümleyebiliyorsunuz. Siz öyle yapın. Ben böyle tığımla daha iyi düğüm yapıyorum. Ben de böyle bir şey var. Bunu tamamını içine vermem lazım. Hı. Şu an gayet güzel oldu. Şimdi isterseniz bu diktiğimiz yönü şöyle çevirelim. İçine gelsin.
Tamamdır. Bakın orası da güzel duruyor. Bu yönünden bunu birleştireceğiz. Öncesinde bence burnunu yapalım. Tüm şeylerini yapalım. Hatta burnunu yapalım, sonrasında aslında dikebiliriz. Çünkü şu burnunu dikmemiz bundayken birazcık zorlayabilir bizi. Öncesinde burnunu yapalım. Sonrasında kulaklarını ve boynuzunu. Şimdi kulağını yapalım. Ben bir tanesini yaptım. Diğerini birlikte yapalım. Bunun için yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Çekiyorum bir tane. İçine altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sonra bu ipi çekiyorum. İlk yaptığım sık iğnenin üzerine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Birinci sıramızın sonu altı tane. İkinci sıramızda hepsinden artırma yapacağız. Bu birleştirdiğime değil, onun yanındakine iki tane sık iğne yapacağım üzerine. Birinci artırmamı yaptım. Hemen yanından ikinci artırmamı yaptım. Hemen yanından üçüncü artırmamı yaptım. Dördüncü artırmamı yaptım. Beşinci artırmamı yaptım. Ve son altıncı artırmamı yaptım. İkinci sıranın sonu on iki tane. Üçüncü sırada artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. İsterseniz sıranın yerini şaşırırsanız buraya küçük bir ip takın. Ee, öyle yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü sırada on iki olarak dümdüz öreceğim. Hiç artırma eksiltme yapmadan üçüncü sıra on iki tane örüyorum. Ve sıramın sonuna geldim. Üçüncü sıramın sonuna geldim. on iki tane. Dördüncü sırada bir artır, bir ör, bir artır, bir ör olarak yapacağız. Hepsinden artırma yapacağız. Dördüncü sıranın sonunda etrafının sayısı on sekiz tane olacak. Birinci artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum.
Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Ve altıncı artırmamı yapıyorum. Bir tane tek ördüğümde başladığım yere geldim. Etrafımın sayısı on sekiz tane dördüncü sıranın sonunda. Şimdi beş ve altıncı sırayı dümdüz artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. beşinci sıra on sekiz tane, altıncı sıra on sekiz tane. Şimdi iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Başladığınız yere isterseniz küçük bir iplik takın dediğim gibi. Hatta ben de takayım. Başladığım yer benim burasıydı. Bir alt sıradan taktım. Şimdi iki sıra artırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğim. yedinci sırada bakın altıncı sıramız bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş ve altı on sekizdi. dört de on sekizdi. Ee, şimdi yedinci sırada altı tane eksiltme yapacağız. Eksiltmemiz yine gizli eksiltme. Bu taraftakilerini alıyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Bir tane tek örüyorum. İkinci eksiltmemi yaptım. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Bir tane tek örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Bir tane tek örüyorum. Beşinci eksiltmemi yaptım. Bir tane tek örüyorum ve altıncı eksiltmemi yaptım. Etrafının sayısı on iki tane oldu. yedinci sıranın sonunda. sekizinci sırada yine on iki tane olarak örelim. sekizinci sırada artırma eksiltme yapmadan on iki tane olarak örüyoruz. Ve sıramın sonuna geldim. Sonuncuyu da ördüğümde sıramın sonuna geldim. iki, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuzuncu sırada dört tane eksiltme yapacağız. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane tek örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum.
Bir tane tek ördüğümde başladığım yere geldim. Ve sonra buraya batıp bunu bunun içinden geçiriyoruz ve bir zincir çekip ipimizi kopartalım. Kulağımız, bunu çıkartabiliriz. Hazır. Bunu da dikerken şöyle katlayıp küçük kulağımızı dikeceğiz. Şimdi boynuzuna geçelim. Ben bir tanesini yaptım. Diğerini birlikte yapalım. Bunun için sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bu ipimi çekiyorum. Başladığım yere batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. Birleştirdiğime değil, yanındaki sık iğnenin üzerine artırmamı yapacağım. İkinci sıranın sonunda etrafının sayısı on iki tane olacak. Birinci artırmamı yapıyorum. Hemen yanından ikinci artırmamı yapıyorum. Yani iki tane batıyorum. Hemen yanından üçüncü artırmamı yapıyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Ve altıncı artırmamı yapıyorum. Etrafının sayısı ikinci sıranın sonunda on iki tane. Üçüncü sırada bir ör bir artır bir ör bir artır yapacağız. Üçüncü sıranın sonunda etrafının sayısı on sekiz tane olacak. Bir tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. Ve bitiyor. Sıramın sonuna geldim. Etrafının sayısı şu anda on sekiz tane. Şimdi iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Hiçbir şey yapmadan dönerek, isterseniz karıştırmamak için yine buraya iplik takabilirsiniz. Ama zaten sıramızın bittiği yer belli. Bakın bunun hizasına geldiğiniz zaman bitiyor. Şu dairemiz yukarı çıktığımız yer. İki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Ve ben iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sıramı tamamladım. Etrafının sayısı şu anda değişmedi zaten. on sekiz tane. altıncı sırada altı tane eksiltme yapacağız. Yine gizli eksiltme. Bu başak gibi görünenlerin benden taraflarını alıyorum.
Birinci eksiltmemi yaptım. Hemen yanından bir tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum ve altıncı eksiltmemi yapıyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın sıramın sonunda zaten burasıydı. Buraya geldim. Batıp bunu bunun içinden geçiriyorum ve iki tane zincir çekelim. Bakın şöyle küçük bir top top gibi oldu. Şimdi bunu buraya böyle düğümleyelim. Sonra bu ipin içine verelim. Son sırada etrafının sayısı on iki tane kaldı. Şimdi sarı ipimizi alalım. İlmeğimizi oluşturalım. Sonra herhangi bir yerinden ben tam şu bittiğinin bir sonrakinden batıyorum. Bunu arkasından geçireceğim ve çekiyorum. Şimdi e, bunun kenarları on tane. Sarının kenarları on tane ama bu on iki tane. iki tane eksiltme yapacağız. Bunun için şöyle bir tane eksiltme yapıyorum. Yine gizli eksiltme. Birinci eksiltmemi yaptım. Hemen başladığım yerde bir, iki, üç, dört, beş tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Yine bunların benden taraflarından aldım. Sonra şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sonuncuna batacağım. on tane ördüm. Başladım. Ee, şu şekilde almayın burayı. Çünkü o zaman burası gedik gibi oluyor. Yani belli oluyor. Şu görünenin ortasından batın birleştirirken. Sonra zaten bu battığımız bulundu. Şunun ise yanındakine batıyoruz. Üst sıraya çıkarken ben böyle yapıyorum. Bu birleşim yerini biraz daha iyi kamufle ediyor.
Şimdi etrafının sayısı on tane. Artık hiçbir şey yapmayacağız. Artırma eksiltme yapmadan dümdüz yedi sıra boyunca öreceğiz. Daha doğrusu bununla yedi sıra. Bunu saymazsak altı sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, sekiz sıra. Çok pardon, ben şunu saymadan şey yapmışım. Bunu saymayınca yedi sıra aklımda kalmış çünkü. iki, dört, altı, sekiz. sekiz sıra olacak. Ee, on olarak devam edelim. Etrafın sayısı on olarak dönerek artık sekiz sıranın sonuna gelene kadar devam edelim. Ve ben şimdi sonuna geldim. Bakın bu şekilde. Ben burayı biraz uzun kopartacağım. Siz de ikinci ördüğünüzü uzun kopartın. Çünkü bunu dikmemizde kullanırız. İki tane zincir çektim ve bunu kopardım. Sonrasında ben yine şöyle küçük bir makasımdan şöyle yapıyorum. Dilerseniz tığınızın arkasıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Bunun içine böyle elyaf, kalemle falan da olur. İstediğiniz her şeyle olur. Ben böyle küçük makasla kesmemeye dikkat ettikten sonra herhangi bir sıkıntı olmaz. Şöyle. Şuraya özellikle top şekli olsun. Bakın zaten kendisi yapısı müsait. Çok da abartmayalım. Sonra şurasını, şimdi bu geçiş yerine şu ovalliği gitmesin. Zaten bu esnemeye müsait olduğu için hani o yüzden şöyle şöyle yapıyorum ki yuvarlak düz insin. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Azıcık çıkartalım, çok olmuş. Şimdi son parçaya geçelim. Ağzına geçelim. Sonra hepsini birlikte dikelim. Bunun için ben krem ipliğimi aldım. İsterseniz e, beyaz iplik de olur. Şöyle çeviriyorum. Yine sihirli halkamız. Çekiyorum. İçine altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sonra bu ipimi çekiyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp bunu bunun içinden geçiriyorum. İkinci sırada yine aynı şekilde hepsini artırma yapacağız. on iki tane olacak ikinci sıranın sonu. Birleştirdiğim değil, bir sonrakine batıp birinci artırmamı yapıyorum. Hemen yanından ikinci artırmamı yapıyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum.
Dördüncü artırmamı yapıyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Ve altıncı artırmamı yapıyorum. İkinci sıranın sonu on iki tane oldu. Üçüncü sırada yine hepsinden artırma yapacağız. on sekiz tane olacak. Hepsini artırma derken pardon altı tane artırma yapacağız. Bir ör bir artır, bir ör bir artır. Üçüncü sıranın sonunda on sekiz tane olacak. Şimdi bir tane örelim. Bir tane artırma yapalım. Bir örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. İkinci artırmamı yaptım. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yaptım. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmamı yaptım. Bir tane örüyorum ve altıncı artırmamı yaptım. Dördüncü sıranın, üçüncü sıranın sonu on sekiz tane oldu. Şimdi dördüncü sırada yine on sekiz örelim. Yani artırma eksiltme yapmadan bir sonraki sırayı dümdüz örüyoruz. Ve sıramın sonuna geldim. Bakın şu başladığım daire çizdim. Yukarı çıktım ilk yer, bunun hizasına geldim. Sıramın sonuna geldim. Batıyorum. Bunu bunun içinden geçiriyorum. Şu an ağzımız tamam. Ve bir, iki zincir çekelim. Bunu da biraz uzun keselim. Çünkü bunu krem rengi iplikle dikeceğiz. O yüzden yine kendi ipliğiyle dikmek için birazcık uzun kestik. Bu şekilde sakın düzleştirmeyin. Çünkü şu şekilde hafif bir ovalliği olacak.